Allah'ın eli ne demektir? Sual. Kur'an'da Allah'ın iki eli tabiri geçmektedir. Bu Allah'ın bizim gibi iki elinin olduğunu göstermez mi? Cevap. Asla göstermez. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki: "Onun benzeri hiçbir şey yoktur. O hiçbir şeye benzemez." Şura suresi 11. ayeti onun eli ayağı, gözü var demek, yaratıklara benzetmek olur. Yetten muradın, keyfiyetini Allah bilir demekle yetinmelidir. Çünkü düşündüğümüz, hayal ettiğimiz her şey mahluktur, yaratıktır. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, Bildiğimiz, hatırımıza, hayalimize gelen, duygu organlarımıza etki eden her şey mahluktur. Çünkü insanın bildiği, hissettiği her şey kendi eseridir. Bizim Allahü Teala'yı tenzih etmemiz bir şeye benzemez dememiz bile benzetmek olur. Arapçadaki yetle ilgili deyimlerden bazıları şöyledir. Yedi tula uzun el. Büyük ilme sahip kimse demektir. Yedi beyza beyaz el, parlak el. Keramet hari kulade hal demektir. Musa aleyhisselam elini koynundan çıkarınca mucize olarak elinden ışıklar çıkmıştı. Bu deyim oradan kalmıştır. Yedi kudret, kudret eli, Allahü Teala'nın tasarrufu demektir. Yedullah, Allah'ın eli, Allahü Teala'nın yardımı, kudreti demektir. Yedi emin, emin el, güvenilir kimse olarak seçilen zat. Bu deyimlerde de görüldüğü gibi yet yani el kelimesi hakiki manasında değil deyim manasında kullanılmaktadır. Az da olsa Arapça bilen bir kimse Allah'ın iki eli var diyemez. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de bir elim, iki elim ve ellerim tabiri geçiyor. Arapça'da iki ele yedeyn veya yedan denir. İkiden fazla olursa eydin veya eyadi denir. Yedi yani elim, yedeyye yani iki elim demektir. Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala için hem bir el, hem iki el, hem de ikiden fazla el, yani eller tabiri geçiyor. Haşa Allah'ın eli bir mi, iki mi, daha mı fazla? Bunlar hakiki el manasıyla hiç alakası olmayan deyimlerdir. Yedullahi fevka eydihim. Allah'ın eli onların elleri üstündedir. Fetih Suresi 10. ayeti. Bunun açıklaması aşağıda yapılmıştır. Lima halaktu bi yedey. İki elimle yarattığıma. Saat Suresi 75. ayeti. Bunun açıklaması da aşağıda yapılmıştır ve sema'e beneyna habi eydin. Biz ellerle bina ettik. Zariyat suresi 47. ayeti. Burada Allahü Teala kendisi için ben demiyor, biz diyor. Semayı elimle bina ettim demiyor, ellerle bina ettik diyor. Her ikisi de çoğul. Haşa Allah'ın yardımcıları, ortakları mı var? Şu ayet-i kerime de aynı anlamdadır. Davud'e zel eydi. Eller sahibi Davud. Saat suresi 17. ayeti. Davud aleyhisselamın ikiden fazla eli mi vardı da böyle buyruluyor. Güçlü idi, marifetleri çoktu demektir. Aşağıda açıklamaları yapılmıştır. El bir uzuvdur. El, kolun bilekten parmak uçlarına kadar olan kısmına denir. El kelimesinin Arapçada çeşitli manaları vardır. 1. Hakiki manasında kullanılanlara örnekler. 2 ayeti kerime meali. Firavun ellerinizi ayaklarınızı çaprazlama kesip sonra da hepinizi asacağım dedi. Arap suresi 124. ayeti. Kadınlar Yusuf'u görünce ellerini kestiler. Yusuf suresi 31. ayeti. 2. Bir şeye sahip olmak manasında kullanılanlara örnek iki ayeti kerime meali. Elinde nikah akdi bulunan erkek. Bekara suresi 237. ayeti. De ki size Allah'ın hazineleri elimdedir demiyorum. Enam suresi 50. ayeti. 3. Kuvvet güç manasında kullanılanlara örnekler. 4 ayeti kerime meali. Hükümranlık elinde bulunan Allah, yüceler yücesidir, ve onun gücü her şeye yeter. Mülk suresi 1. ayeti. Allah birini fitneye düşürmek isterse senin elinden bir şey gelmez. Maide suresi 41. ayeti. Onlar Allah'ı gereği gibi değerlendiremediler. Bütün yeryüzü kıyamet günü onun avucundadır. Gökler onun sağ eliyle yani kudretiyle dürülmüş olacaktır. O müşriklerin ortak koşmalarından yüce ve münezzehtir. Zümer suresi 67. ayeti. Bu ayetteki sağ elden muradın kudret olduğu Beydavi, Celaleyn, Medarik gibi birçok tefsirde bildiriliyor. Mülkün sahibi olan Allah'ım, mülkü dilediğine verir, dilediğinden çekip alırsın. Dilediğini aziz, dilediğini zelil edersin. Her iyilik yalnız senin elindedir. Ali İmran suresi 26. ayeti. İki hadis-i şerif meali de şöyledir. Dengeler Allah'ın elindedir. Dilediğini yükseltir, dilediğini zelil eder. Adem oğlunun kalbi de Rahman'ın iki parmağı arasındadır. Dilediğini saptırır, dilediğini dinde sabit kılar. Allahü Teala buyurdu ki, her iş benim elimdedir. Gece ve gündüzü ben döndürürüm. 4. Yardım, dostluk, rahmet anlamında olanlara örnekler. Bir ayeti kerime meali, Allah'ın eli, yardımı, dostluğu, onların, biat edenlerin, ellerinin, yardımlarının, dostluklarının üzerindedir. Fetih Suresi 10. Ayeti Biat edenlere mükafatını verecek olan ancak Allahü Teala'dır demektir. Birkaç hadisi şerif meali, Cömertlerin kusurunu affedin, çünkü o sürçtükçe Allahü Teala onun elinden tutar. Ona yardım eder. Sıkıntı ve musibet zamanlarında kendi elini Allah'ın tutmasını isteyen bollukta çok dua etsin. Allah'ın elden tutması ona yardım etmesidir. Allah'ın eli cemaat üzerindedir. Burada elden maksat rahmettir. Allah'ın eli müezzinin başı üstündedir. Burada elden maksat rahmettir üstteki el alttaki elden, yani veren el alan elden hayırlıdır. Eller tasarrufta üçtür. Allah'ın eli en üsttedir. Sonra veren el gelir. En altta isteyenin eli vardır. 5. Vasıtalı vasıtasız yaratmak anlamında kullanılanlar. Bir ayet-i kerime meali. Ey iblis! İki elimle vasıtasız yarattığıma secde etmekten seni men eden nedir? Saat Suresi 75. ayeti. İki elimle demekten maksat ana ve baba gibi hiçbir vasıta olmadan yaratmaktır. Adem Aleyhisselam'a şeref bahşetmek için de iki el tabiri kullanılmıştır. Yoksa bütün mahlukatı vasıtalı veya vasıtasız yaratan elbette Allahü Teâlâ'dır. İmam Münavi, İbn Kemal ve diğer İslam alimlerinden naklen buyuruyor ki: "Yet" yani el kelimesi güç ve kuvvetten mecaz ve teşbihtir. İki alem vardır. Bu iki alemin tek idare edicisi manasındadır. Yani melekut alemini de şehadet alemini de ben idare ederken niçin emrime uyup secde etmedin demektir. 6 nimet anlamında kullanılanlar. Dört ayeti kerime meali şöyledir. Elini boynuna bağlayıp asma. İsra suresi 29. ayeti. Cimrilik etme demektir. Münafık erkeklerle münafık kadınlar ellerini yumarlar. Cimridirler. Tevbe suresi 67. ayeti. Ellerimizle onlar için enam, yani deve, sığır, ve davar yarattığımızı görmüyorlar mı? Yasin suresi 71. ayeti. Doğan bir dana veya bir kuzu için ellerimizde yarattık demek, kudretimizle yarattık demektir. Yahudiler Allah'ın eli bağlıdır, yani sıkıdır, cimridir dediler. Hayır, Allah'ın iki eli dünyada ve ahirette her çeşit nimeti de açıktır. Nasıl dilerse öyle infak eder öyle verir. Maide suresi 64. ayeti. İki el denmesinden maksat, vurgu içindir. Lebbeyk, yani iki defa hazırım, hazır vaziyetteyim kelimesi gibi. Yani layık olan ve olmayana da nimetleri çoktur, boldur. Müslim'deki Allah'ın iki eli de sağdır hadisi şerifinde, iki ele de sağ el demek, vurgu içindir, kuvvetlendirmek içindir. Yoksa maddi olarak elin ikisine de sağ el denmez. Dolayısıyla ayetin devamında dilediği gibi dilediğine rızık verir buyruluyor ki layık olana da olmayana da dünyada bol rızık verebilir anlamındadır. Bir hadisi şerif meali: Allahü Teala sadakayı sağ eline alır ve büyütür. Sadakayı sağ eline almak tabiri de vurku içindir. Onu kabul edip bol sevap vermek demektir. 7. Güç, güçlü olmak anlamında. 4 ayeti kerime meali. Ellere sahip kulumuz Davud. Saat suresi 17. ayeti. Güç ve kuvvete sahip Davud demektir. İbadet yönüyle güçlüydü, bir gün oruç tutar, bir gün yerdi. Elleriyle demiri de hamur gibi yoğururdu elleri ve gözleri olan kullarımız İbrahim, İshak ve Yakup. Saat Suresi 45. Ayeti Burada ellerden kasıt, güç ve kuvvet sahibi olmaları, gözlerden kasıt da basiret sahibi olmaları demektir. Göğü elimizde, yani kudretimizde biz kurduk. Zariyat Suresi 47. Ayeti Lütuf Allah'ın elindedir, onu dilediğine verir. Hadid Suresi 29. ayeti. 8. İrade, arzu manasında kullanılanlara örnekler. 4 ayeti kerime meali. Başınıza gelen herhangi bir musibet kendi ellerinizle yani kendi iradenizle, kendi arzunuzla işledikleriniz günahlar yüzündendir. Şura Suresi 30. ayeti. Elleriyle yani kendi iradeleriyle yaptıkları kötü amel yüzünden başlarına bir musibet geldiği vakit halleri nasıl olur? Nisa suresi 62. ayeti. Kendi elleriyle öne sürdükleri şeyler, yani iradeleriyle yaptıkları günahlar yüzünden başlarına bir kötülük gelirse işte o zaman insanı nimetlerin hepsini unutan bir nankör olarak görürsün. Şura suresi 48. ayeti. Rabbinin ayetleri kendisine hatırlatılmışken onlardan yüz çeviren ve iki elinin öne sürdüklerini yani akıbetini düşünmeyip kendi iradeleriyle önceden yaptıkları günahları unutan kimseden daha zalimi var mıdır? Keyf suresi 57. ayeti. Hadis-i şeriflerde yet kelimesi. Yet el kelimesi deyim olarak hadis-i şeriflerde çok kullanılır. Bazılarının meali şöyledir. Eşcinsellik çoğaldığında Allah halktan elini çeker. Yani rahmetini keser ve onların hangi vadide helak olduklarına bakmaz. Allah'ın eli yani rahmeti cemaatle beraberdir. Ne mutlu hayrın anahtarı elinde olana şerrin anahtarı elinde olana da yazıklar olsun. Züht, Allah'ın elindekine kendi elindekinden fazla bağlanmaktır. Sadaka verin. Zira verdiğiniz sadaka, alanın eline geçmeden, Allah'ın eline geçer de, onu sizlerden birinin bir tayı veya deve yavrusunu büyüttüğü gibi büyütüp, kıyamette onu kendisine verir. Eli geniş olan evlensin eli dar olan da oruç tutsun. Çünkü oruç tutmak şehveti sakinleştirir. Haceri Esved'e elini süren, Rahman'ın eline elini sürmüş gibi olur. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki, benim bildiğimi siz bilseydiniz, az güler, çok ağlardınız. Namaz ve eliniz altındakiler hakkında Allahü Teala'dan korkun. Her namaz vakti girince şöyle seslenen bir melek vardır. Ey Adem oğulları, kendi elinizle tutuşturduğunuz sizi yakacak olan ateşi namazla söndürmek için kalkın. Türkçede el ile ilgili deyimler. El açmak, dilenmek demektir. El almak, müridin mürşidinden veya bir sanatı yapmak için ustasından izin almak ustasının elini kesip cebine koymuyor. El altında. Kolay alınacak bir yerde. El altından gizlice. El altından silahları kaçırdılar. Kimseye duyurmadan kaçırdılar demektir. El atmak, bir işe karışmak. Sen bu işe el atarsan o iş tez zamanda yapılır. El çektirilmek, işi bıraktırmak, görevine son vermek. İkinci el. Kullanılmış İkinci el araba almak, kullanılmış araba almak demektir. El ele vermek, bir konuda birleşmek. El koymak, bir yolsuzluğu ortaya çıkarmak için müdahale etmek. Devlet X bankasına el koydu. Banka hesaplarını incelemeye aldı demektir. El uzatmak, birinin hakkına tecavüz etmek. Adamlar ekmeğimize el uzatıyorlar elde avuçta ne varsa harcamak bütün parasını harcamak elde kalmak satamamak bu eski araba elimde kaldı elinden çıkaramamak da aynı anlamdadır yoksa koca araba elinin içinde duruyor demek değildir elden ayaktan düşmek yaşlılık sebebiyle sağlığı bozularak çalışamaz hale gelmek elden düşme az kullanılmış ve sahibinden ucuza alınmış eşya elden çıkarmak satmak evlerimin hepsini yok pahasına elden çıkardım sattım demektir elindekileri satmak mülkündeki malları satmak ev tarla gibi elimdeki bütün malları sattım yani sahip olduğum mülkümdeki malları sattım demektir elinden kurtarmak baskısından, yönetiminden kurtarmak. Bu çocuğu bu adamın elinden kim kurtarabilir? Bu toprakları düşman elinden kurtardık. Elden ele geçmek, sahip değiştirmek. El değiştirmek de aynı anlamdadır. Bu araba çok el değiştirdi demek, çok kişi satın aldı demektir. Elden gelmemek, yapamamak. Elden kaçmak, elde edememek ele alınır gibi değil. Çok kötü. Ele avuca sığmamak, söz dinlememek, yaramazlık etmek. Ele geçmek, yakalanmak. Ele vermek, suçlu birisini ihbar edip yakalatmak. Eli ağır, yavaş iş gören. Yoksa eli kilolu, ağır demek değildir. Eli kolu bağlı olmak, çaresiz kalmak. Eli ayağı olmak, yardımcı olmak. Eli ayağı düzgün. Sakatlığı yok. Eli maşalı. Şirret, kavgacı. Eli boş çıkmak. Umduğunu bulamamak. Eli değmemek. Bir şey yapmaya vakit bulamamak. Eli genişlemek. Bol paraya kavuşmak. Eli işe yatmak. Becerikli olmak. Eli hafif. Acıtmadan iş gören. Eli kulağında. Çok yakında olması beklenilen şey. Bir işte eli olmak. Gizli bir ilgisi bulunmak. Eli uzun olmak. Hırsızlık etmek. Elini uzatmak. Yardım etmek. Elinde tutmak. Başkalarına kaptırmamak. Elinden kan çıkmak. Cinayet işlemek. Eline bakmak. Bir kimsenin yardımıyla geçinmek. Eline düşmek. Emri altına girmek, onun insafına kalmak elinin hamuruyla erkek işine karışmak, beceremeyeceği işlere karışmak, el eliyle yılan tutmak, tehlikeli işleri kendi yapmayıp başkalarına yaptırmak, eli işte gözü oynaşta, yaptığı işe kendini tam vermemek, önemsememek, el üstünde gezmek, makbul olmak, sıkıntılıyken o bana ellerini uzattı, ihtiyacımı gördü. İpin ucu onun elinde, yetkiler onda demektir. Bu deyimlerde de el kelimesi hakiki manasında değil, mecaz manada kullanılmıştır. Netice Meallerden din öğrenilmez. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın iki eli tabiri geçiyor diye, Allahü Teala'nın iki elinin olduğunu zannetmek yanlıştır. Üstelik bu tür iddiaları itikadımızı bozmak için din düşmanları ortaya atıyor. Onun eli ayağı gözü var demek yaratıklara benzetmek olur. Yet'den muradın keyfiyetini Allah bilir demekle yetinmelidir. Çünkü düşündüğümüz, hayal ettiğimiz her şey mahluktur, yaratıktır. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki: "Onun benzeri hiçbir şey yoktur. O hiçbir şeye benzemez." Şura Suresi 11. ayeti.